Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Work and Travel vizemi nasıl alırım bunu konuşuyor olacağız. Aynı zamanda eş zamanlı olarak bunu zaten buradan da size gösteriyor olacağız. Şimdi öncelikle vize randevusu oluşturabilmeniz için bir vize hesabınız olması gerekiyor. Bunun için öncelikle ais.usvisa-info.com hesabına giriş sağlıyoruz. Ben hesabı şimdi burada açtım. Gördüğünüz gibi bir sayfa çıkacak karşınıza. Burada oturum aç seçeneğine tıklıyorsunuz. Seçeneği seçtikten sonra oturum aç ve yeni bir hesap oluştur karşınıza çıkacak. Yeni bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Yeni bir hesap oluştururken size 4-5 tane soru yönlendiriyor olacaklar. Bunların içerisinde ABD göçmen olmayan vize başvurusu, DS-160 formumu doldurdum ve vize başvurusu yapmam gerekiyor olanı seçiyoruz. Devam et diyoruz. Sürekli sizi yukarı yönlendiriyor. Sayfadan attığını düşünmeyin. Aşağıya inin. Şimdi burada bizden bazı bilgiler isteniyor. Bunlar size ait bilgiler. Lütfen sizden rica ediyorum, bunu doldururken yanınızda pasaportunuzun olduğundan emin olun. DS-160 dosya kodlarını biz sizlerle zaten paylaşıyor olacağız. Giriyorsunuz pasaportunuzdan. Zaten çok basic sorular sorulacak. İsminiz, soy isminiz, e-posta adresiniz gibi. Büyük ya da küçük harfle doldurmanızın herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten herhangi bir durumda İngilizce karakter kullandığınızda yanlış yerde sizi uyarıyor olacak. Şimdi biz bir tane deneme maili oluşturduk bunun için. Lütfen aktif olarak kullandığınız bir mail adresinizi seçin. Çünkü gelecek maille aslında aktif edeceksiniz süreci. Şimdi giriyorum ben buraya. Tekrar vize olarak mailimizi istiyor. Tekrar kullandığınız güncel mailinizi giriyorsunuz. Aktif olarak pasaportunuz geldiğinde, vize ile ilgili bir şey olduğunda size buradan iletişim kuracaklar. O yüzden mailinizi güncel tuttuğunuzdan emin olun. En kritik nokta, herkesin şifresi YERO Ankara 2023 olacak arkadaşlar. Olası bir durumda süreci biz sizlerin adına yönetebilmemiz adına bu bireysel hesaplarınızda şifrenizi hepsi küçük harf olacak şekilde YERO Ankara 123 şeklinde yapmanızı rica ediyoruz. Ben şimdi o şekilde oluşturdum. Daha sonra zaten mesaj alacak mısın? Evet. Gizlilik politikasını onaylıyor musun? Evet diyecek. Ben şimdi mesajı seçmiyorum. Gizlilik politikasını onayladım. Devam et diyorum. Sistem devam edebilmem için ancak benim mailime attığı şifreyi beklememi isteyecek. Şöyle ki mailime giriyorum. Gördüğünüz gibi do not reply olarak buradan bir mail alıyorsunuz. Konfirmasyon maili. Buradaki linke tıklamanız gerekiyor. Linke tıkladıktan sonra hesabınız başarıyla aktif edilmiş oluyor. Fakat bunu yaptıktan sonra çıkmıyorsunuz. Devam et seçeneğini tıklıyorsunuz.
Şimdi burada gördüğünüz gibi girdiğiniz o birkaç basic bilgi sadece sizinle geldi. Daha sonrasında devam ediyoruz. İsminizi, soy isminizi yazdınız. Buradaki her bir bilgiyi eksiksiz bir şekilde doldurduğunuzdan emin olun. Devam ediyorum. Pasaportunuzun verildiği makam, doğduğunuz ülke ve ikametgah ülkenizi soruyor. Şimdi pasaport numarasına geldik. Ben buradan pasaportumu işliyorum. Şimdi burada bir DS-160 numarası istiyor sizden. Burada sizden istediğimiz, biz sizinle zaten bu kodları paylaşıyor olacağız. Buraya o kodu giriyor olmanız. Vize türü, burası çok önemli arkadaşlar. Vize türü J1, evet, ama birçok J1 vizesi var. Buraya gelip J1'ı seçerken muhakkak SWT yaz sezonu çalışma vizesi olanını, Work and Travel için olanı seçtiğinizden emin olun lütfen. Doğum tarihinizi gün, ay, yıl olarak eksiksiz bir şekilde buraya işlemeniz gerekiyor. Daha sonra cinsiyetimizi işliyoruz. Burada bizden bir telefon numarası isteyecek. Kullandığınız aktif telefon numaranızı buraya işliyorsunuz. SMS almak ister misine yine siz tik atabilirsiniz. Aynı numarayı zaten tekrar isteyecek. Kodunuzu Türkiye olarak belirledikten sonra buraya numarayı işliyorsunuz. Yukarıya da artı 90 olarak yazabilirsiniz. Soruyor. Şimdi burada şuraya tekrar gelelim. Yukarıdaki adımların hepsi zaten aynıydı. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri vizesi aldınız mı? Herhangi bir vizesini. Hayır dedim. Farklı bir ülkeden mi seyahat ediyorsunuz? Yani ikametgahınız Türkiye değil mi? Hayır dedim. Tamam. Başvuru sahibi oluştur dedim. Şimdi gördüğünüz gibi yine size aynen evet mi hayır mı bunlara sahip misiniz diye sordu. Şimdi burada önemli olan şu, hiç Work and Travel'a gitmemiş bir öğrenciye sadece tek bir soru soruyor. SWT yani Summer Work and Travel programının bir parçası olarak J1 vizesine mi başvuruyorsun diye. Bunu seçiyorsunuz, onayla diyorsunuz. Sizin yapacağınız tek şey de bu. Daha sonrasında bunlar aile üyesi mi falan, bunları size sormayacak. Çünkü siz tek bir hesap oluşturdunuz. Şimdi geliyorum. Gördüğünüz gibi daha sonrasında karşınıza bu ekran gelecek. Yani adınız, pasaport numaranız, size verdiğimiz dosya kodunuz ve vize türünüz. Vize türünüz kesinlikle bahsettiğimiz gibi bir vize türü olmalı. Daha sonrasında devam et seçeneğini tıklayıp teslimat yeri seçiyoruz. Teslimat yerinizi pasaportunuzun geleceği yer olarak düşünebilirsiniz. Biz şu an için Ankara, Çankaya ve Çankaya PTT'yi seçtik.
Teslimat yerini seçtiniz ve artık vize başvuru sahibi olarak sürecinizi oluşturdunuz. Bundan sonra yapmanız gereken şey artık vize randevusu almak. Şimdi bunun için yapacağınız adımlar şunlar. Şimdi eğer ki biz size randevular bireysel oldu ve randevularınızı siz oluşturacaksınız dersek, kendi oluşturduğunuz hesaplar ve bu şifrelerle beraber oturum aç seçeneğini tıklayarak buraya geliyorsunuz. Burası ana sayfa. Ana sayfayı yaptığınızda karşınıza adınız, pasaport numaranız, sizinle paylaştığımız kod numaranız ve vize türünüz çıkacak. Devam et seçeneğini tıklıyorsunuz. Daha sonra vize ücretini öde seçeneği var. TL ve dolar olarak iki şekilde ödeme alıyor konsolosluk. Genellikle kuru belli bir noktaya sabitlerler. Yani 160 dolar belki 3200 TL yapmıyordur ama bu yıl mesela bunu 3200 olarak sabitlemişler. Önerimiz dolar olarak ödemenizi yapmanız bu nedenle. Kredi kartıyla ödeme deyip dolar seçeneğini seçiyorsunuz. Bu noktada size önerimiz, bazen kartlarda limit olsa dahi bazı kartları sistem kabul etmiyor. Hem yurt dışına hem online ödemeyi açtığınızdan emin olup yeterli kredinin içeride olduğundan emin olduğunuz en az 2 ya da 3 kartı yanınızda bulundurun. Devam et seçeneğini tıklıyoruz. Burada onaylıyor musunuz kısmını onaylıyorsunuz. Ondan sonra karşınıza ödeme için ekran geliyor. Burada bir fatura almak isterseniz bu faturayı alacağınız adresi giriyorsunuz. Daha sonrasında kredi kartı bilgilerinizi buraya dolduruyorsunuz. Tahmin edersiniz ki burası zaten hani herhangi bir online siteden bir şey satın almaktan farksız. Master ya da Visa olan herhangi bir kredi kartınızı kullanabilirsiniz. İlk girdiğiniz kart kullanılmadıysa tekrar kartı değiştirmenizi öneriyoruz size. Sonra ödeme yap seçeneğini tıklıyorsunuz. Ödeme yap seçeneğini tıkladıktan sonra karşınıza zaten bir vize ekranı gelecek. Vize ekranından da gün ve tarihleri seçebiliyor olacaksınız. Ankara ya da İstanbul şeklinde. Genel hatlarıyla vizemizi bu şekilde oluşturacağız. Şimdi biz size bir de vize ekranı geldiği kısmını paylaşalım.
Şimdi ona bakacağız. Burada gördüğünüz gibi artık ödemeyi yapan bir ekran için randevu zamanı al gelir. Buraya tıklıyorsunuz ödemenizden sonra. Daha sonra karşınıza Ankara ve İstanbul seçenekleri gelecek. Ben şu an Ankara için olanlara bakıyorum ve gördüğüm ilk randevuyu alıyorum. İlk gördüğüm saati seçtim. Randevumu zamanladım. Onayım geldi. Buradaki kutucuğu gördünüz. Artık direkt çıkış yapabilirsiniz. Randevunuz oluşturuldu.
Olarak bizlere ileteceğiniz AA kodlarını nasıl oluşturacağınızı anlatacağız size.
Öncelikle gördüğünüz gibi CH sistemine giriş yapıp DS-160 Online Non-Immigrant Visa Application kısmını seçiyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza Türkiye seçeneklerinden Ankara ve İstanbul geliyor. Ankara ya da İstanbul seçmenizin bir önemi yok. Biz zaten bunların tamamlanmasını gerçekleştirirken vizeye gireceğiniz yer olarak güncelleyeceğiz. Kodu girip Start an Application diyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza bir onay metni geliyor. Onaylıyorsunuz ve orada çıkan AA kodunuzu muhakkak kopyalayıp bir yere kaydettiğinizden emin olun. Burada sizlere sorulan soruya YERO Ankara 2023 derseniz bizlerin buraya ulaşması daha kolay olacaktır. Dolayısıyla aynı şifreleriniz gibi bunu da bu şekilde belirleyin. Birinci sayfayı size özel bilgilerle doldurduğunuzdan emin olun. Çünkü birinci sayfayı boş bırakıp çıkış yaparsanız gördüğünüz sağ üstteki AA kodunuz gidecektir. Dolayısıyla ilk sayfadaki bilgileri doldurun. Daha sonra Next kısmına ilerlediğinizde kodu kullanmaya devam edebiliyor olacağız. Sizlere ilettiğimiz Google dokümanında kodunuzu sorduğumuzda bize burada yazan kodu iletmeyi sakın unutmayın. Teşekkür ederiz.
Gayet basit adımlar. Herhangi bir Gmail hesabı açıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ödeme yaparken de herhangi bir online satış sitesinden bir şey satın alıyormuşçasına gayet kolay ilerliyor süreç. Nasıl randevu alabileceğinizi, randevu sistemine nasıl kayıt olabileceğinizin tüm detaylarını sizle paylaşmaya çalıştık. Yine tüm sorularınız için sizlerle tekrar bu konuyu konuşuyor oluruz.